Mi sorusu. Mahir Kaynak bir gün e, televizyondayım. iki bin dokuz tahmin ediyorum. E, odama geldi en üst kata. İşte programa girecek. Programa girmeden evvel odamda misafir ettik. Hep böyle yıllardır Mahir Kaynak'a sormak istediğim bir soru. Dedim ki e, Mahir Bey hocam, siz sürekli olarak diyorsunuz ki e, ben dokuz Aralık darbesini engelledim. Devlet bana dokuz Aralık darbesini engelleme görevi verdi ama üç gün sonra on iki Mart darbesi oldu. Yani siz dokuz Aralık darbesini, dokuz Aralık cuntacılarını ifşa ederken aradan başka bir cunta çıkarak ordunun içerisinde, buna İstanbul birinci Komutanı da, birinci Kuvvet Komutanlığı da dahil olmak üzere şey oldu, söyle, e, bu cuntanın en önemli isimlerinden biri haline dönüştü. Ve hatta dokuz Mart cuntasının içerisinde bulunan kimi isimler on iki Mart darbesini yapanların bulunduğu cuntaya katıldılar. Dedim ki dokuz Mart darbesini kim yapıyordu ve siz onu engellediniz? on iki Mart darbesini dokuz Mart darbesi tasfiye edilince kim yaptı? Dedi ki, hiç unutmuyorum, mekanı cennet olsun, buradan da rahmet diliyorum kendisine. Dedi ki ben dokuz Mart darbesini, İngiliz darbesini engelledim. İngiliz cuntacılarını engelledim. Dedim ki sana kim verdi? Bana dedi devlet görev verdi. Git dokuz Mart darbesini engelle diye. Ben de açığa çıkardım dokuz Mart. E dedim ama ardından üç gün sonra Amerikan darbesi oldu. O da beni ilgilendirmez çünkü devlet bana verdiği görev dokuz Mart cuntasını ortaya çıkarmak ve dokuz Mart darbesini engelletmekti dedi. Böyle de kendisiyle bir anım var. Onu da paylaşmak, paylaştım. Sorsaydın keşke bizim gerçek başkent Ankara mı Londra mı diye. Arkadaşlar bizim gerçek başkent Ankara'ya, Londra'da ne işimiz var? Allah Allah, kafayı mı yediniz yani? Kafayı mı yediniz gerçekten? Başkent burası. Kimsenin başka bir yerde başkent kurmasına gerek yok. Senin zaten kendi ülkendeki başkentten yönetiyorlar. Problem söz konusu değil bu konuda. Yani tabii burası tebessüm ederek sordum da. Evet. Başka bir şey var mı? Yok.
Şimdi bu tabii bu isimler önemli. dört yüz kırk beş aktif emniyet mensubunun görevinin ne olduğu önemli. Sevgili izleyiciler, ben e, Gerçek T V'nin ana sayfasında, topluluk sayfasında, ana sayfayı Gerçek T V'yi açtığında topluluk sayfamız var. O topluluk sayfasında bir iki günde bir anketler düzenliyorum. Çok da ciddi katılımlar oluyor. Binlerce kişi katılıyor an-, anketlere. Son iki tane anketi paylaşmak istiyorum sizinle. Şöyle gelelim. Evet. Ee, üç gün önce yaptığımız bir anket var. beş bin beş yüz kişi katılmış ankete yaklaşık olarak. Önce onu söyleyeyim. beş bin beş yüz kişi iyi bir sayı. Yani Türkiye'deki anketler bin beş yüz iki bin kişiyle yapılıyor, bilginiz olsun. Tam kırk yıldır şehitler gelmeye, kahrolsun P K K kökünü kazıyacağız, ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz demeye, ortak bildiriler yayınlamaya, aynı bildikler, bildik lafları söylemeye devam ediliyor. Bu durumu sorgulamadan bu terör bildik yöntemlerle bitirilemiyorsa bir yerde yanlış giden bir şey var demeyecek miyiz diye sordum. Böyle bir soru sordum. Ankette üç yanıt koyduk. Bir tanesi hayır, farklı şeyleri söylemek ülkeyi böler, yani vatan hainliğidir diye ekledik. İkincisi evet demeliyiz, cesaretle söylemeliyiz diye bir so-, yanıt koydum. Bir de bilmiyorum, fikrim yok. Üç tane. Hayır, farklı şeyler söylemek ülkeyi böler, hainliktir diyenlerin oranı yüzde yedi. Bu müthiş sevindirici bir şey. Bizim izleyicilerimizle ilgili, Gerçek T V'yi yakından takip eden insanlarla ilgili bu anketin sonucu. Evet demeliyiz, cesaretle söylemeliyiz. Yanlış giden bir şey var. Bu terör bildik yöntemlerle bitirilemez ve farklı bir çözüm geliştirilmeli diyen yüzde seksen sekiz var. Bu da beni umutlandırıyor. Müthiş bir şey bu. Yani bu anketin aynısını Sabah gazetesinin ana sayfasında yapsaydık, internet haber sayfasında yapsaydık, bu oran orada ne çıkardı? Tersi çıkardı diye düşünüyorum. Önce onu söyleyeyim. Biz de hani muhalefet medyası olarak görülüyoruz. Kendimi halbuki daha çok merkezde e, değerlendirmeme rağmen e, muhalefet medyası olarak değerlendiriliyoruz. Ve o açıdan da yüzde seksen sekiz oranı hem iyi bir oran, en iyi, iyi bir oran ve e, bu e, P K K meselesinde, terör meselesinde farklı şeyleri söylemek ülkeyi böler diyenlerin oranı da yüzde yedi. E, bunu da paylaşmış olalım. Yine bir anket daha yaptık. Onu da paylaşacağım sizinle. C H P'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin şehitlerle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi İktidar Partisi'nin açtığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İktidar Partisi'nin açtığı, açtığı bildiriyi imzalamamasını doğru buluyor musunuz diye dokuz bin oy kullanıldı. Hayır diyenlerin oranı yüzde on yedi.
Yani doğru bulmuyorum. Bağımsız bildiriyi doğru bulmuyorum. Ortak bildiriye katılmalıydı diyenlerin oranı yüzde on yedi. Doğru buluyorum diyenlerin oranı yüzde altmış beş. Bakın yüzde altmış beş, bu rakam çok yüksek bir rakam. Olumlu bir şey bu. Bildiriyi terör bitirilseydi kırk yıldır bitir, bitmiş olurdu diye üçüncü bir madde ekledik. Bildiriyle terör bitirilseydi kırk yıldır bitmiş olurdu diye bir madde koyduk. Buna yanıt verenlerin oranı da yüzde on sekiz oldu sevgili izleyiciler. Bunu paylaşmış olayım. Bu anketleri de dediğim gibi topluluk sayfasında e, giriyorsunuz. Topluluk sayfasının, yani ana sayfada topluluk sayfasında bu anketleri görüyorsunuz. Lütfen anketleri yanıtlar ve paylaşırsanız sevinirim.